Herkese merhaba. Herkesin indigo çocuklar hakkında konuştuğu dönemi hatırlıyor musunuz? Tabii ki bu kavram bilimsel değildir ve arkasında ciddi bir mantığı da yoktur. Ancak özellikle üstün yetenekli çocukları tanımlamak için kullanılır. Bilimsel keşifler yaparlar, şaheserler yaratırlar, müzik yazarlar ve yetişkin sporcuların rekorlarını geçerler. Gerçek şu ki bu çocukların yetenekleri bazen otistik veya dikkat eksikliği bozukluğu gibi gelişimsel özelliklerle ilişkilidir. Bununla birlikte bu teşhislerle dahi olmak arasındaki doğrudan ilişki halen sorgulanmaktadır. Dünyanın dört bir yanından yetenekli çocuklar hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Bugün size şimdiye kadar birçoğu kırılamamış rekorları kıran inanılmaz çocuklardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Max Park. Uluslararası bir Dünya Rubik Küp Derneği olduğunu biliyor muydunuz? Bu dernek Los Angeles merkezli ve buraya bağlı olarak uluslararası bulmaca yarışmaları düzenliyor. iki bin on yedide Amerika Birleşik Devletleri'nden katılan Max Park, mutlak rekorun sahibi olmuş ve Rubik küpünü çözmeyi başarmıştı. Çözmesi yaklaşık altı nokta otuz dokuz saniye sürmüştü. İnanılmaz! Sıradan bir insanın bunu çözmesinin saatler sürebilir ve yine de başarısız olabileceği göz önüne alındığında bu olayın fazlasıyla etkileyici geldiğini itiraf etmelisiniz. O zamandan beri bu rekor tekrardan kırılmıştır ancak Max diğer birçok başarısıyla övünebilecek kadar üst düzey bir çocuktur. Örneğin bir eliyle bir Rubik küpünü çözebilmektedir. Park iki bin on sekizde dokuz nokta kırk iki saniyede tek elle Rubik küpü çözme dünya rekorunu elinde bulundurmaktadır. Park ayrıca Rubik küpünün dört, beş ve altı sıralı daha karmaşık sürümlerini çözmede de rekorlar kırmaktadır. Sonuncuyu çözmek için bir dakikadan biraz fazla zaman harcamıştı ve bu klasik versiyondan iki kat daha fazla algoritma gerektiriyordu. Max bu yılın başında Rubik küpünün yedi çarpı yedi çarpı yedi versiyonunu çözmeyi başarmıştı ve bu toplam iki dakikadan az sürmüştü. Çocukken Park'a otizm teşhisi konmuştu ve doktorlar ebeveynlerine yapbozların sosyal ve motor becerilerini geliştirmeye yardımcı olabileceğini söylemişti. O günlerde çocuk kendi başına bir şişe su bile açamaz durumdaydı. Ebeveynleri yine de Max'in her zaman rekabetçi bir ruha sahip olduğunu söylüyor. Her şeyde en iyisi olmak istiyormuş ve açıkçası bu konuda oldukça da iyiymiş gibi görünüyor. P J Ball. Belki de bu spor disiplininin var olduğunu bile bilmiyordunuz. Sizi şaşırtacağını düşündüğümüz bardak yerleştirme sporu, katılımcıların sıradan tek kullanımlık bardakları yerleştirme ve kaldırmalarıyla süregelen bir spordur. Eskiden bin dokuz yüz seksen birde bir Amerikan beden eğitimi öğretmeni tarafından ortaya çıkarılmıştır. Zamanla bu spor muazzam derecede popüler hale gelmiştir ve ekipmanlar biraz daha sofistike hale gelmiştir. Şimdi ise birbirlerinin içinden kolayca çıkmalarını sağlamak için tabanlarında hava deliği olan dokuz veya on ikili setler kullanıyorlar. Bu şekilde bardaklar birbirine kolayca girebiliyor ve çıkarırken de sıkışmıyor.
Bardak yerleştirme sporu elbette kendi kurallarına ve yerleştirme prensiplerine de sahiptir. Ancak asıl amaç diziyi olabildiğince çabuk tamamlamaktır ve bu dahi çocuk bu konuda oldukça iyi. Aslında fincanları o kadar hızlı düzenliyor ki gözleriniz bu hareketleri algılayamıyor. P J Ball şu anda on dört yaşında ancak şimdiden bardak yerleştirme sporunda oldukça deneyimli. İki yıl önce okul çocukları ve öğretmenler için özel ustalık sınıflarıyla beraber otuz dört Amerika Birleşik Devletleri eyaleti gezmişti. İlk bakışta bardak yerleştirme sporu özellikle pek de yararlı bir aktivite gibi görünmeyebilir. Ancak aslında çok miktarda değerli becerinin geliştirilmesine yardımcı olur. Örneğin bilinçaltı kısmından sorumlu olan serebral korteksin belirli alanlarının gelişmesine yardımcı olur. Okuma hızını arttırır ve koordinasyonu geliştirir. Bugün sekiz milyondan fazla çocuk bu sporun ana vatanı Amerika Birleşik Devletleri'nde yarışmalara katılmaktadır. Clark Kent. Olimpik sporlarla hiç ilgilenmiyor olsanız ve yüzme hakkında fazla bilginiz olmasa bile muhtemelen Michael Phelps'i duymuşsunuzdur. Bu Amerikan yüzücü gerçek bir efsanedir. Günümüz olimpiyat oyunlarındaki altın madalya sayısında mutlak şampiyondur. Dünya şampiyonaları ve su sporları ödüllerini de unutmamak lazım tabii. Hatta bir zamanlar beyaz bir köpek balığıyla yarışmaya dahi karar vermişti. Tabii gerçek bir köpek balığı değil, bir hologramdı. Sporcu sadece birkaç saniye farkla kaybetmişti. Ama kendisi hala dünyanın en hızlı yüzücüsü olmaya devam etmektedir. Hatta bu yüzden ona uçan balık denmektedir. Ancak bazı insanlar muhteşem Phelps'in rekorlarını kırmayı başarmışlardır. Tabii bildiğiniz üzere yüzücü Rio'daki olimpiyat oyunlarından sonra kariyerine son vermişti. Rekorunu kıran insanlardan biri Phelps'in yüz metrelik kelebek yüzme süresini geçmeyi başaran Amerikalı Clark Kent'ti. bir dakikalık dokuz nokta otuz sekiz saniyelik süresi Phelps tarafından bin dokuz yüz doksan beş yılında kırılan rekor süreden bir küsür saniye daha hızlıdır. Bu yaş kategorisindeki tek bir yüzücü dahi daha önce böyle bir şey yapamamıştı. Bu arada Phelps bile çocuğu Twitter'da tebrik etmişti. Kent, üç yaşında yüzmeyi öğrenmiş ve altı yaşında profesyonel oyunlara katılmaya başlamıştı. dört yıl içinde sıradan bir çocuktan dünya rekorlarının sahibi olmaya giden uzun bir yol kat etmişti. Olimpiyat kurallarına göre Kent, on beş yaşına girmeden olimpiyat oyunlarına katılmak için başvuramaz. Ancak küçük şampiyonun tabii ki en büyük hayali olimpiyat altınıdır. Ve gelecekte çok fazla madalya kazanacağından da eminiz. Rudolph Ingram. Başka bir dünya çapında spor yıldızı da Usain Bolt'tur. Takma adı Yıldırım olan sporcu kariyeri boyunca sekiz dünya rekoru kırmıştır. Ama görünüşe göre umut vadeden bir mirasçısı var. Geçen yıl tüm dünya inanılmaz bir şekilde on üç nokta kırk sekiz saniyede yüz metre koşan bu çocuğu, yani Rudolph Ingram'ı diğer bir Blaze'i tanımıştır. Florida'dan gelen ve sıradan bir çocuk olan Ingram, yaşındaki sporcular arasında kırılmış önceki tüm rekorları kırmış ve olimpiyat madalyaları hedeflediğini açıkça belirtmişti.
Bu arada Usain Bolt'un aynı mesafe için rekoruysa dokuz nokta elli sekiz saniyedir. Elbette Rudolph'un en büyük hayali bir gün bu rekoru kırmaktır. Ama bu sekiz yaşındaki yıldırım hızındaki çocuk sadece koşmada iyi değildir. altı yaşından beri Amerikan Futbolu Büyükler Ligi'nde başarıyla oynamaya devam ediyor. Hatta ünlü basketbolcu LeBron James bile oyun sırasında top süren Rudolph'un videosunu paylaşmıştı. Çocuğun kesinlikle gelecek vadeden bir geleceği olduğunu söyleyebiliriz. Jen Shaolin. Bu videoya bir göz atın. Bu çocuk ne yapıyor sizce? Bir çeşit garip dans numarası mı yoksa karmaşık bir egzersiz mi yapıyor? Aslında bunların hiçbiri doğru cevap değil. Bu çocuk ip atlıyor ve bunu o kadar hızlı yapıyor ki insan gözü ipi göremiyor. Jen Shaolin'in ipi nasıl görüp ve ayaklarına değdirmediği ise büyük bir gizemdir. Geçen yıl bu Çinli genç ipi otuz saniye içinde iki yüz yirmi sekiz kez atlamayı başarmıştır. Kullandığı tekniğe koşar adım denmektedir. Bu arada üç dakika içinde akıllara durgunluk verecek şekilde bin yüz kırk bir atlayarak kırdığı tek ip dayanıklılık rekorunu da hala elinde tutmaktadır. Geriye ise bir soru kalmaktadır. Jüriler çocuğun ipi atlarkenki saymasına nasıl ayak uydurmuş ve tüm atlamaları nasıl saymışlardı? Bunu siz de yapmaya çalışabilirsiniz ancak doğru bir sayının ortaya çıkacağından şüpheliyiz. Tilak Keysem. Guinness Rekorlar kitabı var olduğunu bile bilmediğiniz inanılmaz becerilerin listesini tutmaktadır. Örneğin Hindistan'dan gelen bu çocuk akıllara durgunluk veren bir rekor kırmıştır. sekiz yaşındaki Tilak olağanüstü paten becerilerini sergilemişti. Ama sıradan patenle ilgili bir gösteri değildi. Bu çok basit olurdu. iki bin on yedide Tilak Keysem otuz santimetre yüksekliğindeki direklerin altında yüz kırk beş metre boyunca paten kaymıştı. Çocukluğundan beri araba gibi alçak nesnelerin altında paten yapmaktadır. En önemli şey ise patenle geçerken bacaklarını tam olarak açıp herhangi bir engele veya yere dokunmamasıdır. Bu arada bu sporun düşürmeden veya yerinden çıkarmadan alçağa yerleştirilmiş çubuğun altından geçmeyi gerektiren bir danstan geldiği bilinmektedir ve hatta resmi bir adı bile vardır. Limbo pateni. Muhammed Al-Sheikh. Örümcek adam bu sen misin? Filistinli bu genç gerçek bir süper kahraman olmak için özel efektlere ve bilgisayar grafiklerine ihtiyaç duymuyor. Vücudunun esnekliği o kadar fazla ki hiç kemikleri yokmuş gibi görünüyor. iki bin on yedi yılında o dönem on üç yaşında olan akrobat, Guinness Rekorlar kitabında yer edinenlerden. Kendi elastik vücudunun etrafında tam otuz sekiz kez koşmuştu. Hayır, yanlış duymadınız. Çocuğun ailesi Muhammed'in inanılmaz derecede esnek bir omurga ile doğduğunu söylüyor. Tabii ki yaşla birlikte daha az çevik olmaya başlayacaktır ancak çocuk becerilerini her gün özel egzersizlerle geliştirmeye devam etmektedir. Yani ne olacağını kim bilir? Montana Kelly.
Ve son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan cesur bir kız hakkında inanılmaz derecede dokunaklı bir hikayeden bahsedeceğiz. Teksaslı Montana Kelly, Afrika'daki en yüksek dağ olan Kilimanjaro'yu fethetmek için yola koyulan dünyanın en genç tırmanıcısı olmuştur. Tırmanış sırasında kız sadece yedi yaşındaydı. Ancak aslında bunu sandığınız gibi bir rekor kırmak ya da bir macera yaşamak istediği için yapmamıştı. Montana ölen babasının anısını onurlandırmak istemişti. Babası kızı sadece üç yaşındayken vefat etmişti. Ama kız neden bu yüzden bir dağa tırmanmıştı ki? Bu iki hikaye nasıl ilişkili olabilirdi? Montana bir zamanlar annesi arkadaşlarıyla konuşurken yanlışlıkla kulak misafiri olmuştu. Onlar dağa tırmanmak hakkında konuşurlarken Montana olayın ayrıntılarıyla ilgilenmeye başlamıştı. Annesi telefondaki arkadaşına bir dağa tırmandığında bulutlardan daha yükseğe çıkıldığını söylemişti. Montana için bu cennet gibi bir şeydi ve babasına biraz daha yakın olabilmek için Afrika'daki bu zirveyi ziyaret etmeye karar vermişti. Elbette hazırlanması kolay değildi. Kilimanjaro'nun yüksekliği altı bin metreden yalnızca biraz daha azdır ve pek çok yetişkin de zirveye ulaşabilecek kadar dirayetli değildir aslında. Ancak Montana'nın annesi profesyonel bir spor koçu ve eski bir sporcuydu. Bu yüzden de kızının eğitimi sırasında oldukça dikkatli olmuştu. Mart iki bin on sekizde Montana, annesi Holly ile birlikte altı günlük bir tırmanıştan sonra dağın zirvesine ulaşmayı başarmıştı. Kız bütün yolculuk boyunca hiçbir şeyden şikayet etmemişti. Her geçen gün saatler boyunca tırmanarak hedefine doğru yaklaşmaya devam etmişti. Yetişkinlerin yaklaşık üçte birinin yolun yarısında pes ettiğini ve efsanevi Afrika Dağı'nın tepesine ulaşamadığını düşünecek olursak bu anne kızdan oluşan ekip epey harika bir başarı elde etmişler diyebiliriz.